Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Daha doğrusu hepinize yepyeni bir seriden tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte conconcraft oynuyoruz. Son zamanlarda çok ünlendi. Neredeyse bütün herkes oynuyor. Ve şu an kulağımdan kulaklık düşmek üzere. Tamam, taktım. Bugün arkadaşlar, uzun zamandan sonra bir, bir buçuk aydır görmediğiniz bir YouTuber'la video çekiyorum. Allah Allah, kim acaba? Kim acaba?
Selamun aleyküm, mekanın sahibiyim.
<laughs> Ne yapıyorsun kardeşim?
<laughs> Kardeşim iyiyim Allah'a şükür. Sen ne yapıyorsun?
Ben deyim. Bu arada arkadaşlar bu seriye özel kaç like gelir?
Kanka artı 3000 like gelirse cidden çok mutlu oluruz. 5000, 3000, 5000 arası zorlayalım Kırca ailesi. Haydi bakalım.
Şimdi arkadaşlar tabii ki de ben şu an öğrenme aşamasındayım. Bayağı bir videosunu falan izledim. Güzel bir şeye benziyor. Güzel bir seriye benziyor. En azından daha sakin, daha muhabbetin ön planda olacağı bir seriye benziyor. Ki bu seriyi de efsane isimlerle çekeceğim. Bilmediğiniz birkaç YouTuber'ı da alacağım.
Kanka öncelikle bence seriyi bilmeyen arkadaşlarımız vesaire varsa onlara bir gösterelim yani.
Şimdi arkadaşlar ben server'a yeni girdim.
Etrafı tanıtalım.
Bir üst katı inceleyelim. Evet, üst katta çok şey var görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Vay be kardeşim ya, mimarımız Sinan Bey ne yapmış?
Gördüğünüz üzere mimarımız.
Selim Bey, Sinan değil. Bunun alt katı da var değil mi?
Aynen. Alta da artık nereden giriş yapmak istersen kanka merdiven koyacaksın, atlama hemen.
Tamam kardeşim, atlamıyorum.
Artık onu alta doğru genişletmek istersen bu uzunluk ve bu genişliğe göre genişletebilirsin kendin. İstediğin kadar kat indirebilirsin. Yani 10-20 kat indirebilirsin. Sıkıntı yok.
Tamam. Burada Göksel Kırca'nın evi yazıyor.
Evet, baktığımız zaman
Ben girmeden önce ayarlamışlar server'ı.
burada da sana bir tabela hazırladım kardeşim.
Kankalarım bir tanesi, sana bir sürprizim var. Sağ tarafa bak ve orayı kır, sürpriz içinde.
Ama bunu videodan sonra yapmanı isteyeceğim. Daha doğrusu videonun sonuna doğru hemen yapma, sürprizi kaçmasın.
Kırmayın mı şimdi?
Kırma şimdi. Videoyu, işimiz bitsin, her yeri tanıtalım ondan sonra.
Tamam. <laughs> Heyecanlandım lan, ne koydun içine?
Bak bir de burası var. Bak bir de burası var kardeşim. Çok hoşuna gidecek bir şey.
Ben senin evine girebiliyor muyum?
<laughs> Girebiliyorsun.
Girebiliyorum. Evet, Cihan'ın chest'ini açamıyoruz çünkü private, özel demek arkadaşlar. Private'in anlamını bilmeyen varsa.
Ben de daha hiçbir şey yapmadım eve.
Kilitlemiş chest'lerini.
Sadece indirdim aşağıya evi.
Oğlum çok iyi lan. Fırında bir şey pişiriyorsanız bakın. Sağ tıkladığınızda açılmıyor. Fırını bile kilitleyebiliyorsunuz. Crafting table hani acımış. Kilitlememiş onları. Şöyle setimizi giyelim. Gerçi daha yaratık olmaz. Bozmasın tipimizi.
Gel kanka gel. Şimdi yavaş yavaş pazardan, marketten vesaire başlayalım bence. Bu arada seride kanka arabalar var. Helikopter, denizaltı, menizaltı. Onlar da yarın ekleniyor server'a, haberin olsun. İyi haber.
Ciddi misin sen?
Aynen.
Helikopter, denizaltı, oha.
Burada uçak bile var, F-16 falan.
Kardeşim insan mıyız?
<laughs> Aynen, Minecraft Minecraft'lıktan çıkmış arkadaşlar. Hani cidden PvP'ye tıkılı kalmayın sizler de. Çok eğlenceli, gülüp eğlenebileceğiniz şeyler. Burada kanka mesela para lazım sana. Slash money yazınca paran gözükür.
Yazalım hemen. 30 dolarım varmış.
Ben şeyim bozulmuş. Ben de 1000 dolar var mesela. Ben bir kere farm'a indim sadece böyle madene. Burada diamond vesaire var kanka. Buradan satın alıyorsun. Üst kata gelelim. Üst katta da kanka hem bunları hani çıkardığın madenleri satabiliyorsun. Hem de bizim burada bir tane yetkili abimiz var. Bu yetkili abiden de kanka gönlünce malzeme alabiliyorsun yani. Ama şu an bu fiyatları daha tam ayarlanmadı anahtarların. Ondan dolayı şu an için açımı yasak, içi vesaire zenginleştirecek bu kasalarında. Mesela 50 litre, aynen.
İlerleyen bölümde açılacak yani bunlar değil mi?
1-2 bölüm içerisinde karşınızda olur bunlar da. Yani 1-2 bölüme sen de açmış olursun bunlardan videonda. Arkadaşların merakı da giderilir yani. Özellikle helikopter, uçak vesaire çok taş taşlı kanka, öyle söyleyeyim sana.
Tamam şimdi. Burası pazar oluyor.
Kanka burada bir tane bizim, aynen orası pazarımız bizim.
Doğru anladım değil mi? Pazar.
Burası da marketimiz kanka. Buradan blok vesaire alabiliyorsun. Bu arkadaş galiba müşteri.
Aynen kardeşim. Şunu ben bir etini yiyeyim.
<laughs>
Oo. <laughs> Müşteri yedik ama.
Kanka işte burada bloklar vesaire satılıyor. Üst kata bakalım. Ya üst katta işte farklı yünler, odur budur bloklar. Alt katta var bir tane böyle. Sürekli ekleniyor yani buraya. Öyle lazım olan bir şey varsa market sahibine buraya bir kutu falan bırakacaktı o en son. Ekler yani yarına. Buraya atıyorsun ne istediğini satılmasını. O ekliyor buraya stoklarına.
Market sahibi de var yani.
Aynen kanka. Buraya işte sonra çok merak ettiğiniz herkes lan bu conconcraft kardeşim niye iş yeri açmıyorsun amına kodum <laughs> diye sorular geliyor.
<laughs>
Şu an yeni seriye başladığımız için hani yeni sezon kanka bu. Ben de daha bir bölüm çektim bu sezonda. Tam da yani ballı anlarda denk geldim. Buraya yol yapılacak. Şu anda arazi yeni yapıyorlar. Buralar arazi olarak genişletilecek. Yani buralar şu anda dutluk ama 1-2 bölüm sonra buralar değerlenmiş olacak kanka.
Hı hı. Bunlar hep arazi değil mi?
Buradan belediyeye başvurup arsa alıyorsun. Aynen kanka. Para veriyorsun mesela. Ne kadarsa değeri 5000 doları, 5000 TL örneğin, dolar geçmiyor. 5000 TL burayı veriyorsun, 5000 TL'ye istediğin bir şey açıyorsun. Mesela şuraya bir tane mavi bir şey var. Biz onu bir önceki sezonda yapmaya başlamıştık. Ama ben görünümünü çok beğenmediğim için daha tam olarak işletmeye başlanmadı. Nusret açılacak oraya.
Nusret mi?
Aynen kanka.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Arkadaşlar seride ineyim neler neler var ya.
Orayı işte dizaynı bizde kaldı kanka işte. Bu arada çok şey yaptım.
Ne?
Mimarımız Cihan Bey çok konuştum. Mimarımız Cihan Bey susmuyor ve olanlar oluyor.
Bunlar gerçek mi?
<laughs> Değil kanka.
Ha. Korktum ben.
İsimleri falan şey yapacağız işte. Güvenlik şeyleri koyacağız. Bak buraya şey yaptık. Birazcık tehlikeli ama gel. Dur bir saniye. Lan Umut ne yaptın? Ha gel.
Gel. Burası da Nusret'in görünmeyen yüzü olarak bir düşünce yaptık kankacığım.
Bu ne be?
Bak burada var. <laughs>
At eşek kesim odası. What?
Aynen kanka. İşte buraya ateşek koyacağız. Bir yandan isteyen ateşek öyle ucuza geliyor kanka onların etleri falan. O yüzden at eşek kesim odamız da var.
Bunlar ne?
Buradan ateşek getiriyoruz işte.
<laughs> At eşek getiriyoruz ya.
<laughs> Yani Nusret'imizde de böyle bir olay var. Bunu da görmüş oldun.
Aynen kardeşim.
Umarım da arkadaşlar diğer yani seriye yeni gelen insanlara da spoiler vermeyin görmezlerse lütfen. Hani böyle iş yerimiz güzel yani arkadaşlar, kaliteli. Kanka olay bu kadar. İstiyorsan ilk bölümden bir madene yavaş yavaş girişelim mi? Şöyle bir maden yapmaya başlayalım mı?
Başlayalım kanka. Sen öncülük et bize. Şunun içindekini merak ediyorum ha.
Tamam kardeşim. Bakma lan.
Bak ben bakmıyorum.
Bak.
Kırmadım.
Şuradan bir yerden girelim abi. Kazmaya nereden başlamak istiyorsan başla Göksel. Bir mağara bulalım. Ben geçenlerde buradan bir yerden girmiştim mağaraya. Bayağı da bir hani <clears throat> uğraşmıştık. Tabii sen hani USGG bilmem ocu bucu olduğun için çok daha rahat bilirsin. Bir tane mağara yap kendine bence. Biz çok da fazla bir şey bulamadık ama hani 10'ar diamond mı ne bulmuştuk? Umut'la girmiştik buraya kanka.
Tahtam yok kanka. Tahtam yok.
Videoda karanlık olmasın, hemen bir kömür bulalım.
Bulunca bana da ver.
Bir şey buldum kanka burada.
Buldum. Kömür buldum.
Heh, tamam. Bana da ver bir tane o zaman ya.
Al.
Yap da.
Işığı sana geliyor mu bunun?
Yo, sana geliyor mu?
Geliyor bana. F'ye basınca diğer eli alıyor bu arada.
Tamam o zaman.
Çok hoş ya.
Hadi bakalım. Bende niye olmadı lan?
O ses ne be? Hı diye ses geliyor.
Harbi abi ses kas kanka, burada bir şey var.
Çok garip bir şey. Ne oluyor be? O ses ne?
Buralarda bir yerde bir şey var ama kömür var burada da bu arada, haberin olsun. Şurada değişik bir zombi var. Burnu uzun bir zombi var kanka.
Ya ne diyorsun?
<laughs>
<laughs> Bana burun demeyin.
Dur bakalım, bayağı geniş yerler bulmaya başladım Göksel. O geniş değilmiş.
Düşünce itemlarımızı kaybediyoruz mu kanka?
Gitmiyor kanka da onun gitsin mi gitmesin mi yorumlarda belirtsinler. Ona göre kapatıp açarız yani arkadaşlar.
Aynen.
Siz belirleyin bunu da.
Bilir yani.
Kanka bir şey diyeceğim Göksel.
Efendim kanka.
Nusret açıyoruz ya biz şimdi.
Hı hı.
Onun sloganını hiç bizimkini <laughs> yediniz mi yapsam nasıl olur?
<laughs>
<laughs>
Kanka valla iyi olur ya.
Düşünsene kardeşim, videoda geliyorsun hani böyle yemek yemeye. Göksel Bey hiç bizimkini yedi.
<laughs>
<laughs> Al kardeşim sen bunları.
Can az piş değilsin ha.
Eyvallah kardeşim.
Elimde değişiyor mu bunlar?
Aynen kanka.
<laughs> Çok iyi lan.
Madenleri bırak da gel. Eline ben ikinci bir şey daha vereceğim, merak etme. Gel bırak da gel.
Ne diyorsun be?
Şey kardeşim, kazma mazma yani.
Şimdi bunu madenleri koyacağım şey yapayım ya da dur dur.
Gel kardeşim, hazır mısın?
Bekle kanka. Bütün her şeyi atıyorum chest'ten.
Gözünü kapatarak gel yalnız.
Ya nasıl geleceğim öyle?
Göksel.
Efendim.
Uçmaya başlıyorlar ama gel. Çok şey kaçırıyorsun. Salıyorum. Saldım Göksel. Göksel çık oğlum.
Ne oluyor be?
Çık, al sana sürprizim.
Kanka bu uçan şey... Ananı Kanka bu ne lan?
<laughs> Kanka yaratık.
Oha. Setlerim yok. As. Bir şey dalıyor.
Göksel yavruları vuruyor sana Göksel. Iron kılıçları var onların.
Kanka çok güçlü.
Yardım edeyim mi, istiyor musun? Sen alırsın lan onu.
Yo yo.
Alırsın. Göksel'in melakeleri. <laughs> Oğlum çok komiksin lan şu anda. <laughs> Sağa sola zıplıyor galiba.
Nerede onlar?
Göksel koş Göksel, beni de öldürüyorlar. Oğlum adamlar çok sağlam.
Fark ettim.
Göksel Göksel. Ben de yardım ediyorum oğlum, çok zor. Yoksa beni de öldürüyorlar. Oğlum vuramıyorum lan. Oğlum.
Kanka çok zor.
<laughs> Abi ben de öldüm. Abi benim yaratıklarım beni öldürüyor lan. Bu ne kadar hain yaratıklar. <laughs> Geldim geldim. Yettim.
O zaman bu videonun burada sonuna gelelim.
Hı.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı değilseniz kesinlikle kanalıma abone olmayı aşağıdaki butonlardan unutmayın. Var mı demek istediğim bir şey Cihan?
Bu videoya artı 3000 like gelirse cidden çok mutlu olurum. 5000'e de zorlarsak mutluluktan uçarım arkadaşlar, bilirsiniz.
Aynen. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.